Herkese merhaba ve herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte denemeler hakkında sohbet etmek istiyorum. Şimdi bugünkü konumuzun üç tane e, önemi var. bir. Deneme neden çözülmeli? iki. Deneme nasıl çözülmeli? üç ise deneme çözüyoruz ve yanlışlarımız çok çıkıyor. Bunun karşısında ne yapmalıyız? Arkadaşlar şimdi ilk konumuzla, ilk sorumuzla isterseniz başlayalım. Deneme çözmenin önemi nedir? Her deneme çözen illaki bu sınavı kazanacak mı? Hayır arkadaşlar, böyle bir kaide yok. Hiç deneme çözmeyen de bu sınavı işte sorular ve işte konular vasıtasıyla kazanabilir. İşte bütün konuları bitirmiştir, güzelce sorularını çözmüştür. Hiç deneme çözmemiştir. Belki bir iki tane çözmüş ve kazanmıştır. Bunlar olabilir ama ben kesinlikle denemenin çözülmesi taraftarıyım arkadaşlar. Çünkü denemeler sizin bütün bitirdiğiniz konuları ve çözdüğünüz sorularının ortak bir paydası diyebilirim. Ve sınavın bir nevi antrenmandır arkadaşlar. Çünkü sınav nasıl hazırlanır diye soracak olursanız ön, önce örneğin bir e, örnek vereyim. Mesela matematik. Arkadaşlar matematik denemesi hazırlanırken, yani sınav hazırlanırken Ö S Y M şuna dikkat ediyor. İlk konu nedir? Son konu nedir? Ve orta konu nedir? Yani genel mahiyette başlardan, işte sonlardan, ortalardan işte sorular alıp bunu e, sınav formatında sizlere veriyor ve sizler de artık bunlara bir tabi tutuluyorsunuz. Denemeler de, deneme yazarları da bunları bildiği için bu şekilde hazırlıyor arkadaşlar. Sizler de ne yapıyorsunuz? Antrenman yapıyorsunuz. Ama her deneme, yani atıyorum bir deneme çözdünüz, yüz tane doğru yaptınız. Bir deneme çözdünüz, elli tane deneme yaptınız. yüz doğru yaptığınızda ben oldum demeyeceksiniz. elli doğru yaptığınızda ben olmadım, yetersizim demeyeceksiniz. Çünkü hiçbir zaman çözdüğünüz denemeler o sınavı net olarak ortaya koymaz. beş tane denemenin genel ortasını alırsınız. O sizin netiniz olabilir arkadaşlar. Yaklaşır yani, en basitinden bunu söylemek istiyorum. O zaman ne dedik arkadaşlar? E, denemeler sınavın bir nevi formatı e, babında olduğundan dolayı çözülmeli ve sınavın bir nevi, yani bütün konuların bir nevi genel tekrarıdır arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim ben başlarken. Şunu unutmayın. Deneme çözmeye başlayacak kişiler kesinlikle ama kesinlikle konuları bitirmiş kişiler olması gerekiyor. Yani hani yeni başladınız, her konudan üçer beşer konu bitirdiniz, daha önünüzde bir sürü yol varsa e, denemeleri hemen çözmeyin derim arkadaşlar. Çünkü moral ve motivasyon kaybından başka bir şeye yaramayacaktır. Çünkü çözemeyeceksiniz. Ee, örneğin matematikten bir iki konu bitirdiniz. E, geldiniz bu sefer bir sürü konu var, yapamayacaksınız. Bir yahut iki nette kalacaksınız. Belki onları da yapamayacaksınız. Bu sefer diyeceksiniz ki ben yapamıyorum. Hayır, böyle bir şey yok. Siz konuları güzelce bitirin, soruları çözün. Daha sonrasında denemelere başlayın ve bunu da biraz elinizi çabuk tutmanızı da isterim doğrusu. Yani sınavı yakın olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Ee, biraz yardırın yani, güzel güzel anlayarak güzel bir şekilde konularınızı bitirin. Ondan sonra denemelere başlarsınız.
Ee, bunun dışında denemeler nasıl çözülmeli isterseniz gelin buna bakalım. Denemeler kesinlikle bir masa başında çözülmeli. Yani herhangi bir şekilde bir yere yatarak, işte yatağınızda dönerek falan çözülmemeli arkadaşlar. Güzel bir şekilde e, masanıza oturursunuz. Güzel bir şekilde masanız tamamıyla bomboş olur. E, bir kaleminiz olur. İşte bir e, silginiz, kalem açacağınız, bir de e, zaman tutucunuz olur arkadaşlar. Bu zaman tutucu da zaten satılıyor şöyle on liraya galiba. E, o, o da tabii ki sınav formatına istinaden yanınıza bulundurmanız gerekiyor. Çünkü siz zamanla yarışacaksınız ve bu denemenizde e, zamana karşı kaç dakika? yüz otuz dakika. O zaman yüz otuz dakikalık bir zaman tutacaksınız ve sınava başlayacaksınız. Sınav anında asla ve kata, yani deneme çözerken kesinlikle telefon yanınızda bulundurmayacaksınız. Yani telefon yanınızda bulunursa arkadaşlar siz bir iki soru çözersiniz, çözersiniz. Sonra bir bakarsınız bir bildirim. Aa, ne olmuş? Baktınız mesela, cevap verdiniz. Bu sefer zaman oynuyor ve bu sefer neyi kaybettiniz? Odaklanmanızı kaybettiniz arkadaşlar. Kesinlikle masa başında e, olmamalı diyorum. Şimdi arkadaşlar deneme çözmeye başladınız. Nereden başlayacaksınız? Türkçe mi, matematik mi, işte sosyal kısmından başlayacaksınız, işte tarihten mi, coğrafyadan mı, nereden başlayacaksınız? Tabii ki de arkadaşlar sevdiğiniz yerden diyebilirim. Yani uzmanlar e, bu konuda kişinin sevdiği yerden, onu rahatlatacak yerden, yani hani ilk başlarda bir stres olur arkadaşlar. İlk üç dakika beş dakika insan bir stresle cebelleşir. Daha sonra sınavın içerisinde olduğunu anlar ve der ki ben sınavdayım, tamam strese gerek yok. Yani o üç beş dakikalık kısmında sevdiğiniz yerden yaparsanız o stresi daha kolay şekilde atabileceğiniz öngörülüyor. Ha isterseniz o yönden başlarsınız, isterseniz işte Türkçeden herkes gibi klasik bir şekilde de başlayabilirsiniz. Bunu da yine söyleyeyim. Bunu da söylüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sınava başladınız. Dikkat etmeniz gereken şeyler var. bir. Soruları doğru okumak. iki. Zamanı yönetmek. üç. Sorularla cebelleşmemek. Peki yani başladığınız sınava güzel bir şekilde gidiyorsunuz. Yaptınız, yaptınız, yapamadınız. Diyorsunuz ki ben bu soruyu yapacağım. Evet yapacağım. Tamam yapabilirsin ama ve lakin o an yapamayabilirsin. Yani bir on dakika sonra, yirmi dakika sonra daha rahat bir şekilde çözersin. Eğer sen o soruyla inatlaşırsan, o soruya fazladan vakit kaybettirirsen bu sefer diğer sorulara zaman yetiştiremeyeceksin. Bunu net olarak söyleyebilirim sana. Sen o soruyu inatlaşırsın, inatlaşırsın, bir de üzerine yapamazsın. on dakikan, on beş dakikan gitmiş olur ve böylelikle ileride gideceğin, örnek veriyorum, tarihte yapacağın on tane soruyu kaçırmışsındır. Matematikte yapacağın işte üç tane soruyu kaçırmışsındır. İşte coğrafyadan yapacağın dört beş tane soruyu farklı bazlarda söylüyorum. Kaçırmışsındır arkadaşlar. Bir soruyla inatlaşmayın. Yapama, yapamadıysan ve yapabileceğini düşünüyorsan ona şöyle bir yuvarlak koyarsın. Ben sonradan bu soruya döneceğim diye. Diğer sorulara devam edersin. Bu şekilde yaparsınız arkadaşlar.
Şunu da kesinlikle söylemek istiyorum. Optik kullanın arkadaşlar. Optik kullanmak bence önemlidir. Neden diye sorarsanız, çünkü sınavda optik kullanıyorsunuz. Yani en basitinden madem bir antrenman yapıyorsunuz, bunu tamamıyla güzel bir şekilde yapın. Optiği sağ tarafa koyarsınız. Ee, işte sınav kitapçığınızı sol tarafa koyarsınız. Soruları çözersiniz ve optiklersiniz. Çünkü bunu da söylüyorum. Birçok insan optikte hata yapıyor arkadaşlar. Yani kaydırma hatası yapıyor. Ee, soruların hepsini çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Ama orada kaydırdığınız zaman hiçbir şeye yaramıyor. Çünkü yan, birinci soruyu ikiye yazdığınız zaman bir boşluk oluşuyor ve tamamıyla yanlış bir e, optik cevap anahtarı olarak sizlerin karşısına çıkıveriyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Bütün emekleriniz çöp oluyor. Ee, bunu da tabii şöyle söylemek istiyorum. Mesela kitapçıkta bir sayfada dört soru oluyor arkadaşlar genelde mesela ya da daha fazla. İşte bir kitapçığı çözdünüz, çözdünüz. Bir kitapçığın bir sayfasını bitirdikten sonra optiğe kodlama yapın arkadaşlar. Bunu söylüyorum. Yani ben bütün Türkçeyi bitirdim, hadi kodlama yapayım değil. Yani bir sayfayı bitirdiniz, kodlayın arkadaşlar. Ya da ben bütün şeyi bitireyim, atıyorum yüz, yüz tane soru çözebiliyorum. yüz tane soruyu çözdüm, hadi optikleyeyim. Hayır arkadaşlar. Sayfa sayfa gitmenizi ben öneriyorum. Hadi sizlerin farklı bir taktiği olur. Orası amenna. Ama ben bunu söylemek isterim. Ve kontrol edin arkadaşlar. on tane soruyu mesela optik dediniz. Bakın deyin ki beş A tamam, altı B, yedi C, sekiz D, dokuz E, on A tamam bak doğru yapmışım dersiniz. Ve böylelikle de ilerleyen en sona gittiğiniz zaman da eksiklerinize yönelirsiniz. Optiklerinize bakmazsınız. Bunu da yine söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bunun dışında şunun kesinlikle altını çizeyim. Bazı denemeler gerçekten ama gerçekten altını çizerek söylüyorum, çok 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 zor şekilde hazırlanıyor. Yani bazı yazarlar işin ucunu kaçırdığını düşünüyorum ben. Tabii. Ee, bu da öğrencinin ne yapıyor? Moral ve motivasyonu düşürüyor arkadaşlar. Çünkü her yazar çok iyi şekilde hazırlayamıyor. Bazıları aşırı derecede zorlaştırıyor. Hiçbir şekilde sınavda çıkmamış e, ve çıkamayacak şekilde hazırlıyor. Bu da öğrencileri moral anlamında üzüyor. Bazı yazarlar da çok kolay hazırlıyor. Bu da öğrencilerin gereksiz bir şekilde e, ben tamamım demesine yol açıyor. Bazıları da gerçekten işin hakkını veriyor arkadaşlar. O, onun için şunu söylemek istiyorum. Bazı sınavları çözersiniz. Bir bakarsınız ki harbiden çok kötü yapmışsınız. Bununla üzülmenizi istemem. Çünkü bir tane çözmüş olduğunuz deneme net olarak ben sınavda bu şekilde yapacağım demek değildir. Sınavda çok daha kolay çıkabilir arkadaşlar. Zaten sınavda on tane soru varsa bunun altı tanesi, yedi tanesi herkesin yapabileceği düzeyde ve daha sonraki kalan sorular ise artık çalışanın ve çalışmayanın ayırt edilebileceği şekilde hazırlan- hazırlandığını biliyorum ben. Ee, bu şekilde hep zaten karşımıza çıkıyor. Bir deneme sınavlarına geçmiş yıllarını incelediğimiz zaman diyoruz ki bak bunları gayet yapılabilir sorular. İşte bu sorulara baktığımız zaman ise gerçekten eleyici sorular. Ben bu şekilde düşünüyorum. on soru varsa altı yedi tanesinin herkesin yapabileceğine istinaden hazırlanıyor. Geri kalan soruları ise İşte artık çalışan ve çalışmayanın ayırt edilebildiği gerçekten kaliteli sorularla bezeniyor diye düşünüyorum ben. E, haftada bir yahut iki deneme çözmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Zaten dershanelerde haftada bir iki tane denemeler, hatta son günlere doğru epey bunu arttırabiliyorlar dershaneler. Eğer evde tek başınıza çalışıyorsanız dediğim gibi haftada iki tane denemeyi çözmenizi tavsiye ederim ben. Onun dışında denemeleri bitirdikten sonra e, kesinlikle ama kesinlikle hangi e, konuda nerede yanlış yaptığınızı kesinlikle altını çizin ve o konuya bir daha tekrar yapın. E, yanlışlarınızı kontrol edin. Mesela coğrafyada baktınız iklimde yanlış yaptınız, iklimi not alın. İşte Türkçe'de ses bilgisinde yanlış yaptınız, o zaman ses bilgisi. Matematikte gittiniz arkadaşlar. İşte herhangi bir konuda işte bölme bölünebilmede yanlış yaptınız. EBOB EKOK'ta yanlış yaptınız, o zaman çalışın. Diğer konularda aynı şekilde söylemek istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Çalışın ve kazanın.